Var mıydı atlayan? Aha gelmemişiz ki bile.
Sen tepeye bak süzülen var mı diye. <laughs> Tipe bak ya. <laughs> Silahsız da o.
Kimse görünmüyor.
Silahsız da o kadar komik oluyor ki silahsız.
Oh my God! Inhuman reactions!
Bak bak hareketi gördün mü?
Adam vardı la arkamızda. Aa adam var şurada.
Enemies ahead!
Yürü de ezsin.
Sen hareket buggy ile yaptığım hareketi gördün mü?
Adama bakıyordum kanki.
Ağaca çarpmamak için iki tekere kaldırdım buggy'yi. Sen onu tabi görmedin. O seksi hareketi.
Maalesef göremedim diyelim.
Videoda artık izlersin. Zınk zınk zınk.
İnşallah win alırsak. <laughs> Scar var, Winchester var. Kasıyor zaten bence geliyorlar.
Siker.
Siker atar.
<laughs>
Şu yan binaya geçiyorum.
Geç kanki. Zıngır zıngır malafatı verir.
İğrenç bir silah ya. Ama biraz seri şey yapıyor, sıkıyor.
Yok ya. Seri değil. Kar daha seri.
SLR var.
Alırım.
Dur işaretleyeyim o zaman.
SLR. SLR deyince daha ateşli oluyor.
I got supplies.
Palayı da alırım.
SLR. Pala da var. İşte yanında. Ah.
Pala emmi.
M4 bulursan bana da haber ediver.
Ayıpsın. Kendikini mi vereyim? Sağ.
Hayır.
Sağ kendikini mi vereyim?
Ne münasebet. Ben Scar'la da oynuyorum. Sevmiyorum ama oynuyorum. 556 yani candır. Her yerde M16. Her yerde. Şu silah niye var ki yani? M16 diye bir silah neden var? Şu silahı kaldırsalar mesela.
<laughs> Sinir krizi geçirtmek için.
Vallahi ya. Sırf sinir krizi yani. Başka bir şey değil. Aa niye uyumadın ne? Gördün mü? Ben de annem gibiymişim. <laughs> De olacağım. Yatıp saatler sonra uyuyamadım diye geliyorum ben de. <laughs> Ay M4 buldum.
Annen gürültüne uyanmıştır.
Daha neler, abartma Tolgacan. Tabii dedim ya.
O kastı.
Drop düşüyor ondan.
Nereye düşüyor? Yakın mı?
Bilmiyorum ki, bakmadım.
Aha, gönlümün efendisi burada.
O nedir?
M24. M4'üm full.
Hmm. Ah.
Bazı salaklar var. AVM'yi almıyorlar M24 görünce. Vallahi bak.
Neden?
Daha iyi diyorlar M24'e.
Ya bir git Allah aşkına ya.
Dunkoflar işte. Beget beget. Holy shit.
Aha. Adam bu.
Düşman görüldü.
Ah siktir ya.
Bot o ya.
Değil değil. Normal adam.
Hadi canım.
Evet. Kaçtı kanki, görmedim. Bot öyle mi kaçar? Dur dur. O muymuş?
Bot ya.
Bot değil.
Hmm.
Normal adamdı.
Enemies ahead.
Drop şu tarafa düşmüş. Aa, biri daha.
Bu o değildi. O sana kar mı denedi?
Galiba evet, öyle bir salaklık yaptı.
Gel gel.
Arkadan dolanıp
Kar var burada. Oo, loot iyiymiş lan.
alır.
Çöl prensi giysisi varmış. Çöl prensi oldum. Aa, bahtsız bedeviyi çölde kutup ayısı cortlatırmış.
Bayılır. Mıcıklarmış.
Hadi gidelim. Motor var.
Gidelim.
Şuraya baktık mı?
Düşman görüldü.
Bakmadık.
Aa. Bakalım da ben tamamım ya şu an. Bir eksiğim kalmadı.
Bak.
Kartı buldum.
M4 var şurada.
I got supplies.
Var var. Onu da buldum.
Belki kask mask yelek buluruz. Kask uçmuş de fena kastı yine. Aha. Kar var burada bir tane daha. Nga.
Aa. Sarıda galiba.
Gel gel binanın arkasına gel.
Canımı topluyorum.
Ya üst kata çıkıyorum hemen. Gözükmüyorlar.
Hı hı.
Sen de gel üste. Sarıda değil. Şu S yönündeki evlerdeler. Yakın yani.
Sarıda. Ağzına sıçayım ya. Bu nasıl, o nasıl oluyor görüyor musun? Tolga headshot yedi ölmedi ya.
Neredesin lan? Baydım birini, baydım.
Aşağıdayım aynı yerde.
Yanlış görmediysem.
Canı bir çünkü gerizekalının. Sinir etti beni. Kız anne uyumaya mı gittin?
Binaya gir. Binaya gir de öyle bas kitini. Dışarıdan biri vurmasın bu sefer de.
Tamam.
Bak sağda şey var. Avantaj bizde. Bunlar baba sola geçtiler. Şuraya geçtiler.
Düşman görüldü.
Bir saniye, bir saniye.
Ben çatıdayım kanki.
Üste çıkıyorum ben de. Tamam ben de üst kata çıkayım da.
Şurada tam.
Düşman görüldü.
Ya bu scope'u kapatmıyor bu siktim oyunu ya. Eskiden kapatıyordu. Gösterme.
Neredeler kanki?
Kanki şu an.
Sarıdalar mı hala?
Kanki şurada.
Düşman görüldü.
Hı, o binadalar.
Oraya kaçtılar. Bak sola koşuyor, sola koşuyor. Ben de öyle diyordum. Ya öyle açıktan koş. Tek kaldı.
E basalım öbürünü.
Bekle.
Onu da görelim.
Onun yerini bir tespit edelim, basarız. Ben gösteriyorum.
Aynen.
Sen bak. La lezyon düşmesin kafamıza. O da koşabilir sola. Hangi bakar ol da. Aynen sol tarafa geç aynen.
Bakıyorum.
O şimdi korkudan çıkamaz ki. O kadar hızlı vurdum ki herifi.
Hı, gördüm.
Nerede? Şurada değil mi?
Enemies ahead. Düşman görüldü.
He he.
Güzel.
Özürlüye bak. Bala göte bayılttı beni. Allah'ın botu.
Oh yeah, 8x.
Ha, tepede adamlar.
Enemies ahead.
Motorla drift bile yaparım.
Coverladı. Duydun mu beni?
Duydum. Allah. Bin bin bin. Oradan çünkü tepe bagı var ya.
Hmm.
Aa gördüm bu tepe.
Bak bak bakıyorlar.
Gel sollu. Gösterme sağdan. Sağdan görüyorlar. Gördüler seni kanki.
Yo yo, görünmüyor şu an.
Go go.
Bak biri burada.
Enemies ahead.
Nasıl yemiyor ya?
Koş koş.
Enemies ahead.
Tam burada.
Bak bizdeki bomba taktiğini yapıyorlar. Arkadaşın oyun gitti herhalde. Şey var.
Olabilir.
M24. Aha adam var.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Go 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 go. Bot bunlarda. Bas üstlerine. Kanki.
Geliyorum. Arkandayım işte.
Çukura gitti orada. Bomba dikkat dağıtsın diye attım ya. Yetişmez herhalde.
Çerez miydi yani?
Botlar dedim ya.
Bunlar ama başkasına mı sıkıyordu?
Bize sıkıyordu kanki. Canımı götürdüler ya azıcık. Oo. Evin çatısındalar.
Aa, arada kaldık.
Çatıdalar.
Düşman görüldü.
Soldan gel.
Dur dur. Dur dur dur. Sis attım. Cam basıyorum. Aa, koşacak arkadaşına.
Nereden sıkıyor?
Şurada baydım.
Düşman görüldü.
Öbürü solda bir yerde. Göstereyim mi?
Gösterme gösterme gösterme. Nasıl ya? O sola.
Enemies ahead.
Şuradaydı.
Bas bas bas. Soluna da bomba attım.
Sağlı mı gitsek? Sağlı gitsek keşke.
Nasıl kaldırabilir ya? Gel gel. Binanın arkasında.
Kaldırmamış. Onu başkası mı vurdu o zaman?
Yok, kaldırdı zannettim. Çünkü mümkün yoktu kaldırmasına. Şurada bak, onun kutusu da.
Düşman görüldü. Enemies ahead.
Bekle.
Düşmüş buraya.
Sakin kanki. Ay, hızlı oynama, bekle.
Şu arkamızdakiler gelecek.
Alandayız. Tamam, iki sağda, iki orada var. Dört kişi var bu tarafta.
Aa, biri sıkıyor. Biri sıkıyor.
Tamam, sana mı sıktı?
Biri bana sıktı ya.
Tamam, şuradalar muhtemelen.
Ha.
Düşman görüldü.
Hangar.
Nereden sıktığını anlamadım ama.
Hangarı alacağız. O hangarı. Hazırsan gidelim.
Değilim, dur. Arkamız hiç sağlam değil. Ben şu an rahat değilim.
Aa, bak bak bak.
Düşman görüldü.
Aa, o ne lan?
Düşman görüldü.
Gel.
E bu nasıl böyle? Nasıl?
Gel gel.
M4'le canımın haline bakar mısın?
Kanki bu bayağı bu hile ya.
Yok yok gel, hiç sıkıntı yok gel. Bana gelirsen uzak ya orası.
Geliyorum şu an, bekle.
Yemiyor orada. Bura coverlı, şu tarafa
Düşman görüldü.
piç yere yatmış sıkıyor. Bot bunlarda. Vurdum bir tane headshot kafasına da. Dur be. Şunun çat üstüne üst katına çıkayım bir bakayım kanki. Bekle.
Bak arkadan.
Hangar var.
Hangardan aynen.
Tamam, sıkıntımız yok. Yerimiz iyi. Şu alanı bir versin. Enerji basıyorum. Açıkta durma. 2 orada, 4 sağda. 6, 8. Bir kişi de muhtemelen arkamızda bir yerde olabilir. Uf, alanı verdiği yere bak.
Düşman görüldü.
Aynen oradalar da. Şuradan bir üste çıkayım.
Gel gel. Gel gel gel. Ağaç var burada. Oo, şuradalar.
Düşman görüldü.
Yok yok, gitmeyelim gitmeyelim. Evet gitmeyelim. Aha, açık açık açık.
Düşman görüldü.
Ya ananı sikim ya. Koş bana koş. Kanki bana koşmazsan öldüm.
Kanki arka sıkacak şimdi.
Gel sen.
Sen beni zor pozisyona sokuyorsun ya. Bu niye kurtarmıyor ya?
Sıkıntı yok. Ya ananızı şu malı bayılttın değil mi?
Düşman görüldü.
Niye gidiyorsun ki? Onlar çatışıyorlar işte. Görüyorsun. Bayıltamadım da onu.
Tamam, sıkıntı yok. Araba geldi.
Şimdi öleceğiz.
Araba geldi bize. Gel gel aşağı gel aşağı gel.
Yürü yürü. Ya beni delirteceksin ya. Yerimiz çok güzeldi. Çok güzeldi.
Neredesin? Neredesin ha?
Eve sürünüyorum evlere.
Oo iyi. Tamam, o iki mal kaldı. İki bot kaldı. Sıkıntı yok. Mal aşağı düştü bayıldı. <laughs> Aşağı düştü bayıldı aşağı düştü.
Özürlü şu özürlülere ölecektik az kalsın ya.
<laughs> Bas kitini bas.
Kanki bana diyorsun da aynısını sen de yapıyorsun ha.
Sen zamanında gelmiyorsun kanki. Aha.
Zamanda gelmiyorsun diyor. Gitmiş iki tane adam. Mal ya.
<laughs> Öbür mal da aşağı düştü öldü.
Mallar alanı öldü.
Yok lan, yüksekten düşüp öldüler. <laughs> Şurada bir yerde öldü salaklar.
Yani.